Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yoğun istek üzerine Scary Teacher bölümünün üçüncüsünü oynuyoruz. Aselcim bugün Oyun Doktorum'la ne zamanı?
Oyun.
İşte şimdi anam kulaklık gitti.
Ay.
Neyse sıkıntı yok.
Aa.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık. Gördüğünüz üzere öğretmenimiz duşa geliyor ve galiba galiba saçına bir şeyler yapacağız.
Abi ne yapacağız acaba buna?
Çünkü anladığım kadarıyla kötü.
Saçı kesinlikle kel olacaktır.
Evet, evet kel olmayacak da bence rengarenk olacak. Şimdi ama öncelikle nasıl yapacağımızı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bakalım. Şimdi öncelikle onun nerede olduğunu bir anlayalım. Bakalım nerede o? Aa, nerede, nerede duş alıyor bu? Aa, odaya girdi.
Ay ay.
Dur. Şimdi bu oda, bu oda başka bir odaydı. Biz şu banyo odası tarzı...
Evet, evet.
Allah'ım. Anam buraya tuzak kurmuş.
Ya yine takıldı ha. Abi yine takıldı.
Geçilmiyor. Anam buraya ayı kapanı koymuştur.
Abi o gerçek değil ha.
Hop. Dur bir dakika bir dakika. Aa gördü. Gördü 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 gördü. Allah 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 Allah, çıkamıyorum çıkamıyorum odun. Aha, tamam kurtulduk kurtulduk tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Scary Teacher'ın devamını istiyorsanız da yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar.
Abi kaçıncı bölüm çekeceğiz?
Şimdi şimdi bir dakika. Dur kardeşim bir dakika. O abi banyoda duş alıyor bu şu an. Makyaj yapıyor şu an. Biz nasıl banyoya gireceğiz gizli gizli? Allah Allah, bir banyodan çıksaydı bu.
Ben az önce gördüğüm zannediyorum.
Nerede o? Nerede? Aa çıktı, daha yeni çıktı galiba banyodan. Aha orada yürüyor Asel. Aha bizi görmeden şimdi oraya doğru gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi banyonun olduğu yere şöyle gizli gizli ilerleyebilirsek güzel olur. Aha o çalışma odası diyor. Anam burada neler var böyle. Şimdi bir dakika, bizim ne bulmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi anlayacağız bir dakika.
Değil mi?
Aşağı mı indi o? Karşıda. Bizi görmeden şöyle bathroom. Aha duş burada. Şimdi suya ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Buraya bir şey dökmem. Aha. Aha bu ne? Dur. Dur. Bunları mı dökeceğiz acaba? Dur bakayım.
Ne yapacağız?
Bir dakika.
Hayır.
Bunları dökmeyeceğiz mi?
He.
He?
Evet onlar dök.
Bir dakika. Neyi dökeceğiz?
Onlar çok kolay.
Abim bunlar dökülmüyor. Neyi dökeceğiz?
Abi az önce az önce girdiğin odada bir tane krem var.
He? Aa, şampuan içine şey döktüm. Dur dur tamam şimdi oldu. Şimdi oldu.
Abi onu dökecektin.
<laughs> Şamp şampuanın içine boya döktüm.
Onu dökecektin.
Boya döktüm. Yok bu dökülmüyor. Dur dur bunu dökmeyeceğiz şimdi. Öğretmenim. Size iyi duş almalar öğretmenim. <laughs> Şimdi kaçabiliriz arkadaşlar. Şimdi kaçalım. Onun duş almasını bekleyelim. Bakalım duş aldığında nasıl bir tepki verecek arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. Şimdi evden dışarıya doğru çıktık.
Bitmedi mi?
Şimdi onun duş almasını bekleyeceğiz.
Bitmedi ki.
Şimdi bakın yukarıda görüyorsunuz. Ondan kurtulduk. Şimdi onun gidip duş almasını beklememiz gerekiyor. Evet. Emin adımlarla duşa doğru ilerliyor.
Bitmedi ki daha.
Bakalım. Bitti bitti bak. Bence ekledik. Bu kadar yeter. Bak şimdi. Şimdi anlarız. Bakalım bir duşa girsin bir önce. Nerede o? Bak orada. Arkadaşlar duş almaya gidiyor. O duş almaya giderken de siz de videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Girdi girdi girdi.
Aha girdi. Geliyor bak. Asel geliyor geliyor bak şimdi. Arkadaşlar bir duş alacak böyle ne olacak biliyor musun? Aa, saçıma ne oldu benim? Aa, diyecek bak şimdi. Aha. Bak bak. Bak. Şampuan aldı çak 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 bak şimdi gidiyor. <laughs> Bak şimdi bak. Bak bak bak. Ay ne kadar çirkin ya bak.
Anam ey ey suyun içine de girdi. Aha geliyor arkadaşlar bak. Geliyor geliyor. Hadi hadi saçını yıka saçını. Bak geliyor. Geliyor geliyor. <laughs> Bak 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 şimdi bak. Ne oldu? <laughs> Pembe oldu saçı, gördünüz mü arkadaşlar? Bak şimdi bak çığlık atacak bak.
Hmm. Wow. Every color suits me. It should be illegal to look this good.
Anladı abi senin yaptığını.
Anlamadı la, beğendi. Ana.
Hayır abi.
Saçın rengini beğendi. Asel?
Ne yapacağız?
Bizim başka bir renk mi bulmamız gerekiyor acaba arkadaşlar?
Evet.
Saçın rengini bildiğim beğendi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan mor saç beğenilir. Mor muydu pembe miydi arkadaşlar? Ne renkti o Allah için?
Pembe pembe pembe.
Pembe miydi? Pembe saç beğenilir mi ya arkadaşlar? Şimdi gidelim şu bakalım bir, bence bir yanlışlık var.
Beynini. Ben kırmızıyı çok seviyorum.
Ya hayır ama beğenmemesi gerekiyordu. Onun ağlaması gerekiyordu. Sızlaması gerekiyordu. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gidiyorum tekrardan arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Aha oradaki ne? Oo, gizlenmiş bir enerji içeceği buldum orada. Çok valla kartal şahin gibi gözlerim var. Şimdi gidelim. Bir daha bir gidelim. Nerede o? Orada. Tamam, o odaya gitti. Şimdi çalışma odasından bunu bir alalım.
Abi onu alacağım işte.
Bence o değil abicim. Bence o değil. Bu çünkü yapıştırıcı. Aa, aa buymuş. Buymuş dur. Vallahi buymuş. Galiba buymuş. Dur bakayım. Başka ne var?
Onu da yok şimdi sen.
Dur bir dakika. Bu da değil. Bu. Bu da değil. Tamam. Doğruyu döktük arkadaş. Anam anam orada. Görme bizi.
Nasıl?
Gördü. Bizi gördü Asel. Asel bizi gördü. Dur koluma değme abicim. Koluma değme. Koluma değme. Şuradan hemen aşağı doğru atlayalım. Aşağı aşağı ağacın üstüne. Aa şuradaki enerjisini bir alalım şöyle.
<laughs>
Hemen. Aa buradan ilerleyebiliyoruz. Aa vallahi buradan ilerleyebiliyoruz. Aha duş almaya gidiyor Asel. Hazır mısın? Nerede? Nerede o? Nerede o? Nerede o ya? Aha gidiyor mu duş almaya?
Çizim abi.
Aa orada. Aa orada gidiyor arkadaşlar. Vallahi duş almaya gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu sefer doğruyu döktüğümüzü düşünüyorum. Çünkü az önce yanlışı dökmüştük. Bu sefer doğruyu döktük.
Abi bak şimdi böyle yapacak bak.
Geliyor. Bak şimdi bak arkadaşlar, hadi bakalım.
Ay,
Tahminleri alalım bence. Tepkisi nasıl olacak?
Hadi bakalım ne olacak saçına?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bence bu sefer farklı bir renk olacak. Gene giriyor.
Yo.
Ey, iğrençsin abla ya.
Yo. İyi
Gene girdi iğrençliğiyle bütün iğrençleri. Aha. Aha. Köpüklüyor. İyice sabunlayalım. He, şöyle. Şimdi ne renk olması gerekiyor? Bakalım. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, bak bak bak. Beğenmez umarım. Bu sefer de beğenmez. Ah.
Why does my hair feel so...
Ah, my my hair.
Oh, my
<laughs> Bu sefer başardık abicim. Çak. İşte bu arkadaşlar. Öğretmeni üzdük.
Abi.
Aa dur. Ne diyor?
Aha evet, bu sefer başardık.
Hadi bir daha çek.
Şimdi diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım diğer bölümde bizi neler bekliyor arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi ne yapıyor Asel'cim bu?
Bekle dur bakayım, ben anlarım sanki bunu.
Ee, geliyor havuzun kenarında açma germe yapıyor. Oh, spor. Yukarı aşağı, evet. Böyle zıplayacağız. Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Ben de anlamadım. Ne yapacağız lan bunu?
Bacakları ne? Find the wood save diyor. He.
Ne yapacağız?
Hmm, ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Ne yapacağımızı ben de anlamadım. İngilizcem kötü olduğu için ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, İngilizce çok gerekli bir dil.
Ben...
İngilizce öğrenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi anladığım kadarıyla önce bir testere bulmamız gerekiyor. Bildiğim kadarıyla burada bir testere olması gerek. Yok mu? Aha gördüm. Dur. Dur dur dur. Şu testereyi bir alalım. Evet, testereyi aldık. Ne diyor? Cut off the clear leg. Be, koltuğun bacağını keseceğiz. Galiba anladığım kadarıyla koltuğun bacağını keseceğiz arkadaşlar. Şimdi öğretmenim biz içeri bir girsin. Öğretmenim içeri bir girdi. Şöyle gidelim. Koltuğun bacağını keselim. Koltuğun bacağını. Şunun mu bacağını keseceğiz?
Hayır.
Bakayım. Vallahi bunun bacağını kesti. Şimdi bir de diğerini keselim. Aa, diğerini kesemiyoruz.
I just want to relax by the poolside today.
Neyse bir tanesinin... Aha. Aa, şimdi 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 gelecek.
Ay!
Gelecek ve oraya girecek. Biz şurada beş şurada bekleyelim.
Bu kadar değil abi. Yine, yine yanacaksın.
Bence bu kadar abim.
Yine yanacaksın biliyorum.
Nasıl?
Evet.
Ama başka testere yok ama. Başka testereyi nereden bulabilirim? Aa, şurada bir bedroom gibi bir yer var arkadaşlar. Oraya girebiliyor muyuz bakayım? Aa, basement diyor. Oha! Aşağı kata geldik arkadaşlar. Sen burayı biliyor musun Asel?
Bodrum orası.
Bodrum mu? Burada neler var? Hani burada testere var mı? Aha gitti. Aha gitti valla. Aha.
Stupid pest is finally gone from my life.
Yanlışını kesmişiz ya.
<laughs>
Ama ben nereden bileyim onu oturacağını? Ben nereden bilebilirim? Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi Asel?
Ben sana demedim mi yanlış olacak diye.
Ama bana demedin ki onu kesme abi şunu kes diye.
En başındakini kesecektim.
Üf ya, gene geldi, gene geldi dans edecek şimdi arkadaşlar.
Manyak.
Gene geldi var ya, şimdi dans edecek böyle.
Ha.
Evet yukarı aşağı efendim abicim.
Abi. Ben sana göstereceğim hangisini keseceğimi.
Tamam şimdi bir dakika, anladım ya hangisini. Şuradakini keseceğim. Şimdi bak oradakini keserim, bu sefer de gider diğerine oturur. Bu kadın ben deli ediyor arkadaşlar. Vallahi kendi de deli, kendi de böyle sinirli, biz de sinirliyiz.
En abi, abi en başındakini kesecek.
Efendim abim. En baştakini değil, sehpanın yanındakini keseceğiz. Anladık mı arkadaşlar? Durun şimdi buradan testeremizi bir gene alalım. Şu testereyi bir ver kardeşim. Ver testereyi.
Abi ben sana gösteririm.
Şunu da versen bir.
Ben göstereyim sana.
Şunu da ver. Şunu da ver.
Ben gösteririm.
Ver. Heh, tamam. Şimdi ikisini de aldık arkadaşlar. Gidelim. Bence ilk önce oturağın yanındakini keseceğiz. Yani o büyük masanın yanındakini. Nerede şimdi o? Bakın. Şurada bir yerde. Şimdi gidiyor arkadaşlar. Bir gitsin. Git kardeşim. Asel'im biraz daha yaklaş abicim bana. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk önce şunu bir keselim.
Sonra diğer elimizdekiyle de diğerini kesmeye çalışalım. Bu, bu, bu bunu kesmiyor işte. Aha kesti vallahi, tamam. Dur. Aha. Run the Missus T comes T. Missus T gelmeden kaçtı. Uy, kaçalım o zaman. Bir dakika, Missus T gelmeden hemen kaçalım. Hemen hemen.
Abi şunun içine girsene.
Hemen hemen. Dur dur. Onun içine girersen beni görür abicim. Bak geliyor bak. Bak çıktı, gördün mü bak. Anam kafası yok oldu. Öğretmenim. <laughs> Arkadaşlar şimdi emin adımlarla ilerleyen Missus T, Missus Missus Çay. Missus Çayımız gidiyor. Bak seyret şimdi seni. Bak bak arkadaşlar bak şimdi. Baba bak geliyor geliyor.
Oh, oh, my head.
<laughs> Anam kafasını vurdu. Bu sefer de kafasını vurdu arkadaşlar. <laughs> Mükemmel eğlenceli bir oyundu değil mi arkadaşlar?
Kafam.
Arkadaşlar ben çok eğlendim oynarken. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu bölümlük sonuna geldik efendim abicim.
Abi. Abi ne dedi biliyor musun bak.
Ah kafam dedi.
Kafam. Kafam çatladı.
Arkadaşlar öğretmeni daha çok sinirlendirmemizi istiyorsanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar eğer bu videoya on bin like gelirse o öğretmenin o
Arkadaşlar on bin like gelirse var ya bu öğretmeni alırım kafamda taşırım.
hayır ben o öğretmenin kafasına.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Kapanışı yapalım. Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.